Yoğun baskı sonuç getirdi Icardi. Icardi!
Rashica baktı ceza sahasına. Orta geldi, tehlikeli, Barış indirdi. Icardi. Galatasaray. Oliveira orta, kafa ve gol!
İşaret geldi. Icardi geliyor. Icardi, Icardi gol!
Girdi. Şut şansı vurdu ve top ağlarda Mauro Icardi. Kerem'e. Kerem'in ortası Icardi'ye doğru Icardi. Mauro Icardi. 40.
Icardi geliyor. Mauro Icardi! Abdülkerim. Abdülkerim kavisli orta. Kafa gol!
Mauro Icardi. Mauro Icardi. Mauro Icardi.
Getiriyor. Icardi ceza sahasında Icardi çalım attı Icardi. Kale boş Icardi. Gol! Icardi geliyor. Icardi geliyor. Icardi vuruyor ve Icardi geliyor. Icardi geliyor. Icardi vuruyor. Bilal kurtarıyor. Dönen top Icardi.
Bırakmadı ama atak sürüyor Mertens. Çevirdi ceza alanına. Gol pozisyonu, gol.
Rashica orta yaptı Icardi!
Icardi. Icardi. Çok sert vurdu Icardi.
Icardi geliyor. Icardi. Icardi gol! Bir kez daha Kerem. Kerem derin oynadı. Icardi!
Galatasaray taraftarından ceza alanı içi gol pozisyonu. Vuruş gol! Top ağlara gitti, yine golcü. Yine golcü attı. Icardi attı. Yaptı ortayı uzak noktaya Icardi'ye doğru. Kafa vuruşu. Top ağlarda.
Rashica. İçeriye baktı. Lamindia karşısında. Ceza sahasına. Gol! Kerem içeriye baktı. Yaptı ortayı. Icardi vuruyor. Gol!
Kerem geldi. Yaptı ortayı. Ceza alanı indi, gol pozisyonu. Top ağlara gitti. Top ağlara gitti.
Dönen top Barış Alper kafayla Icardi döndü vurdu gol!
Icardi gidiyor. Icardi vuruyor. Gol!
Yunus şimdi Icardi hareketlendi. Mauro Icardi tekte vurdu. Mauro Icardi. Mauro Icardi geliyor. Icardi ve gol!
Ceza sahasında Kerem pasını çıkardı. Icardi! Bildi. Icardi geliyor. Mauro Icardi!
Hakim Ziyech kaleye baktı. Şut! Gol!
Mauro Icardi hareketlendi. Icardi geldi. Icardi ve top ağlarda. Mauro Icardi.
Ortaya döndü. Icardi iyi bir açı. Vurdu ve top ağlarda Mauro Icardi.
Icardi gole gidiyor. Mauro Icardi karşı karşıya. Icardi gol!
Mertens pasını verdi Icardi'ye, çaprazda Icardi. Icardi vuruyor, gol!
Şimdi Mauro Icardi kafayla indirdi, önünde buldu, vurdu. Gol! Mauro Icardi! Mauro Icardi! Mauro Icardi gol! Mauro Icardi yine sahnede.